Herkese merhaba. Bugün kendi arsamızın tanıtımını yapacağız. Muğla'dayız, Derinkuyu'dayız. Menteşe ilçesine bağlı Derinkuyu mahallesindeyiz. Kendi arsamızın büyüklüğü toplam 351 metrekare. Muğla Akbük yolu üzerindeyiz. Tamamen doğanın içinde bir yerdeyiz. Yola 24 metrelik bir şeyi var. Mesafesi 24 metre. Yani paralelliği var arsamızın yola. Öyle söyleyeyim. Tamamen arkamız, yanımız doğa gerçekten. Yapı hiçbir zaman olmayacak. Önümüzde müthiş bir gördüğünüz gibi çam ormanı manzarası var. Oksijeni bol, suyu bol. Özellikle burada sadece iki ses duyarsınız. Bir horoz sesi, bir de kuş sesi. Sessizlik çok güzel, huzur veriyor. Aynı zamanda Yerkesik merkeze de 10 dakika mesafede sadece burası. Yerkesik'te eczaneler, zincir marketler var. Kasap var. 112 acil servisi orada. Muğla'nın Menteşe merkeze de 25 dakika mesafede. Denize de burası Akbük Koyu olarak 25 dakika mesafedeki Akbük Koyu dünyaca ünlü çok güzel bir koydur. Oraya sadece 25 dakika mesafede burası. Hem denize yakın hem merkeze yakın bir lokasyon hem doğanın içinde olması burayı gerçekten çok güzel bir avantaj haline getiriyor. Arsamız bu zeytinlikten başlıyor. Bu şekilde alttaki zeytinliğin oradan başlıyor. Yol dahil. Böyle şuraya kadar geliyor. Bu taşın oradan itibaren bu tarafa doğru gidelim. Arsamızı tanıtırken. O taşın oradan tam 22 metrelik bir alanımız var bu tarafa doğru. Bu çam ağacının oraya kadar geliyor. Evet, bu çam ağacının oraya kadar geliyor. Böyle bir alanımız var. Bu alanımız kırsal yerleşim alanı içinde kalmakta bu arada. 50 metrekare taban oturumundan iki kat yapı izni var. Toplam 100 metrekarelik, belki de çıkmalarla 110 metrekarelik bir villa yapılabiliyor buraya. Toplam arsanın büyüklüğü 351 metrekare. Yani 200-250 metrekare civarında da hatta 50 metrekare taban oturumundan sayarsak 300 metrekare yakında bir bahçe alanı kalmakta burada. Gayet uygun. Biz burayı niye satıyoruz? Çünkü biz eşimle beraber bir çiftlik kurma hayalimiz var. Bu nedenle daha büyük bir arsa arayışındayız. Bundan dolayı satış yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen doğanın içinde, sessiz, sakin, huzurlu bir yer. Bu arada Fiyat olarak bir şey söylemek istemiyorum bu videoda. Çünkü dönemsel olarak fiyatlarda değişiklikler olabilir. Dolayısıyla bu videoda fiyat belirtmek istemiyorum. İlgilenen kişilerin telefondan bize iletişime geçmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi doğası harika bir yer. Herkese selam olsun. Görüşmek üzere.